Değerli Denetim TV izleyicileri, bu videomuzda sizlere bağımsız denetimin faydalarıyla ilgili bilgilerimizi arz etmeye çalışacağız. Malumları olduğu üzere bağımsız denetim, işletmelerin yıllık finansal tablo ve diğer finansal bilgilerinin, bu tablo ve bilgiler için belirlenen kriterlere ve uluslararası standartlara uygunluğu ile doğruluğu hususunda makul güvence sağlayacak yeterli ve uygun bağımsız denetim kanıtlarının elde edilmesi amacıyla gerekli tüm bağımsız denetim tekniklerinin uygulanarak defter, kayıt ve belgelerin denetlenmesi ve değerlendirilerek rapora bağlanmasını ifade etmektedir. Bağımsız denetimin faydaları. Bağımsız denetimin sayısız faydaları bulunmakla birlikte esas itibariyle üç gruba ayırmak mümkündür. Bunlar, bağımsız denetimin denetlenen işletmeye olan faydaları, firmanın kamusal yükümlülük içinde olduğu kamu kurum ve kuruluşlarına sağladığı faydalar, iş hayatının diğer üyelerine sağladığı faydalar. Bağımsız denetimin denetlenen işletmeye olan faydaları. Bağımsız denetim mali tabloların güvenilirliğini artırır. İşletme yönetimi ve çalışanların sahtekarlık yapma eğiliminin azalmasına vesile olur. Devlet tarafından yapılabilecek bir vergi denetiminin yapılma olasılığını azaltabilecektir. Kredi olanaklarının genişlemesine yardımcı olur. Denetlenen işletmenin muhasebe kayıtlarındaki maddi hata ve hileleri ortaya çıkarır ve buna bağlı olarak gelirlerin ve giderlerin doğal olarak gösterilmesine yardımcı olur. Holding kuruluşlarında işletme politika ve prosedürlerine tüm topluluk içinde uyulduğu konusunda bilgi ve güvence verir. Denetlenmiş finansal tablolar işletme ve yöneticilerinin alacağı kararlara ışık tutar. Denetimin kamu kuruluşları açısından sağladığı yararlara gelince, denetlenmiş finansal tablolara dayanarak hazırlanmış vergi beyannamelerine ve mali raporlara olan güvenin artmasına yardımcı olur. Finansal tabloların bağımsız denetçilerce denetlenmiş olmaları halinde resmi kuruluşların bu kurumlarda yapacakları denetimin kapsamı daraltılır. Özel ve ayrıntılı denetim faaliyetlerine girişilmesine gerek kalmaz. Denetlenmiş finansal tablolar, borçluluk ve iflas hallerinde vekalet ve ortaklık sözleşmelerinin düzenlenmesinde adli mercilere bağımsız ve güvenilir bilgi sağlamada yardımcı olur. Bağımsız denetimin iş hayatının diğer üyelerine sağladığı yararlar.
Kredi veren kurumlara kredi ile ilgili kararlarında yardımcı olur. Küçük tasarruf sahibi yatırımcılara yatırım kararlarında ışık tutar. İşverene ve işçi sendikalarına ücretlerin ve sosyal yardımların pazarlığında objektif bilgiler sağlayarak yardımcı olur. Bir iş yerinin satılması ya da başka bir iş yeriyle birleştirilmesi hallerinde alıcı ve satıcı taraflara güvenilir ve objektif bilgiler sağlar. İşletmeyle ilgili taraflara, özellikle işletmeyle iş ilişkisi olan müşterilere denetlenen işletmenin karlılığı, faaliyetlerin verimliliği ve finansal yapısının durumu hakkında güvenilir bilgiler sağlar. Değerli Denetim TV izleyicileri, bu videomuzda bağımsız denetimin tanımı ve bağımsız denetimin faydaları konularında sizlere bilgiler arz etmeye çalıştık. Lütfen bizi izlemeye devam ediniz.